Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Dostluk Savaşı oynayacağız. Dostluk Savaşı'nda Yusuf'la birlikteyiz. Ee, e, dostluk beş kere kaybeden kız oyunları oynayıp kanalımıza yükleyecek. Değil mi Yusuf? Yusuf?
Evet, aynen öyle.
Evet, hazır veriyorum. Acaba hangi karakteri seçtiyse? Arkadaşlar Yusuf yeni hesap açtığı için e, hesabı biraz kötü.
Kötü.
Ama oynayışı iyi. Eskiden oynuyordu.
Ben zaten eskiden oynuyordum. Burada uzun menzil işte. Burada uzun menziller var. Açı.
Ya.
Hayır, gelme gelme gelme.
Benim kaçışın yok.
P U B G mi oynuyoruz lan? Aha.
Hayır. Gol, gol. Ay.
Gol.
Arkadaşlar ben kaybedemem. Kaybedersem olmaz. O yakından vuruyor. Onun için korkmayacağım.
Hayır. Öldüm.
Aa! Aa! Şimdi sen benim ultimi görün.
Gel bakayım gel. Gel, nereden geleceğim bakayım. Hayır.
Hayır. Ya bot gibi oynadım.
Bu arada ben orada ultim vardı ama şey yapmadım. Ultiye geçmedim. Hadi bakayım, ben de savaşçı değiştiriyorum kardeşim. Benimkilere sesi geliyor diyecektim. İnşallah bu geçenki videodaki gibi benim sesim yine gelmemezlik olmaz. İnşallah sesim gelir.
Evet. Yusuf'un sesi inşallah gelir. Evet, hazırı verdim mi? Ben veriyorum. Durun arka.
Ben vermedim.
Hayır ay.
Ben şimdi verdim.
Arkadaşlar savaş topu oynamayacağız.
Ben şu an çok heyecanlıyım. Bas seçmiş.
Oo. İkimiz de yakından vuruyoruz demek.
Ama benimki çok kısa işte, sıkıntı o.
Ay topu verdim. Ya birbirimize niye top verip duruyoruz?
Ey, sen verene kadar.
Diye.
Hadi dalga geçelim.
Hayır.
Aa, dalga geçeyim diye gol atamadım. Sen şimdi bittin oğlum. Ya. Gel buraya. Hayır. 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 Ana.
Gol. Kendini
Canına bak, canı az. Hayır. Lan yanlışlıkla ultiyi kullandım.
nasıl kurtardın lan kendini? Arkadaşlar Yusuf çok iyi oynuyor. Tamam, devam ediyoruz. Arkadaşlar ultim var. Şimdi onu ezip geçeceğim. Saklandığını düşünüyor benim.
Ya sen beni nasıl gördün?
Saklandığını düşünüyor. Tamam, saklanmıyordu.
Hayır. Yenilemem. Sakın olamaz böyle.
Aa, yanlış yanlış yanlış.
Kaçın. Kaçın.
Sen şimdi görürsün.
Kaç lan. Ee, kesin görürsün.
Aa.
Aynen aynen. Gel bakayım gel.
Wee. Tamam lan. Hiperimi açıyorum lan.
Merhabalar.
Wee. Hiperim. Aa. Ben buna can bile kesememişim. Aa, hiper açtı.
Bomba ya. Don don don.
Aa, kaybettim arkadaşlar. Şu an iki sıfır kaybediyorum.
İki sıfır. Yes sir.
Arkadaşlar. Arkadaşlar komik bir şey yapacağım. Ee, isimsiz değil.
Ne yapacaksın kardeş?
Üç Deli Prolar. Biz üç deli prolarız arkadaşlar.
Neyi?
Ya sen görürsün sonra.
Seni gibi seni.
Ben onu var ya. Arkadaşlar.
İsmimi nasıl değiştiriyordum lan? Hayır, at değiştirme at. altmış elmas olmuş.
Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar var ya. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum.
dört yüz para benim iki yüz yirmi kupam var.
Oh yeah.
Artık ya.
Şöyle yap. Ay. Hepsini sil yapacağım.
Seni şaşırtıcı bir şey alayım mı?
Ha?
Şaşırtıcı bir şey aldım hadi. Çok şaşırtacak seni bu.
Sende de bir şey şaşırtacak. Mustafa gel. Arkadaşlar kardeşimi çağırıyorum. Kardeşimin de hesabı var. Kulüpte bulabilirsiniz. Adı Hıyar. Evet, adı Hıyar.
<laughs>
Evet, kardeşimi çağırdım. Ee, bana aksesuar seçti. Mustafa hangi aksesuar seçti?
Arkadaşlar bana şöyle yaparlar. Sahibinden yüksek yaşar bir bir artırı ve bir
Arkadaşlar yanımda duracak Mustafa ve bana her şeyimi seçecek. Evet. Eşya olarak hangisini seçeyim?
hepsi de kendinde var zaten.
Hayır, birini seç. Kalkan. Yıldız gücüm.
Maksimum eksi sıfır. T S L'de kaybettiği bir yere sahip
Eşya.
Eşya kırmızı kalp.
Tamam, kalkan. Bir tane şarjım zaten iyi. Tamam arkadaşlar. Başlıyorum. Ee, benim map'im nerede? Hazır verdin mi Yusuf?
Verdim şimdi. Soygun açmış. Çok kritik.
Botları çağırdım. R T X var, Bibi var.
İlk başta botları öldürelim. Bir dakika dur dur. İlk başta botlar bir kendilerini öldürsün, öyle yapalım. Birbirine sıkmayın.
Tamam, olur.
Birbirinize sıkma. Sıkma birbirinize. Sıkmayın bana, sıkma bana kanka.
Sen ooo Shelly seçmiş. Sen sıkma dersin ama biz sıkarız.
Bota sıkıyorum. Bota sıkıyorum çünkü bot bana sıkıyor.
Bunları bir baksana.
Selamun aleyküm kardeş.
Hayır. Shelly gidiyor, Shelly. Bibi.
Abi. Hayır.
Vurdu ama ha, götürdü biraz. Bibi.
Bot bir botlarda alırdı. Aa korktum.
Çekil.
Bir anda bir yerden mermi geldi.
Yusuf. Search ışık yılı.
Öldürürüm oğlum. Ölmem öldürürüm kardeş.
Ultisi var, dikkat et. Ulti var.
Bu.
Bohohoy.
Adamın üstüne atla, kutunun üstüne atla, kutunun üstüne atla.
Ya gider de.
Selamun aleyküm kardeş.
Hayır, ben niye hep böyle doblanıyorum ya?
Gel lan buraya.
Siz burayı koruyun.
Birisinin canı çok az. Hayır. Gidin lan buradan.
Bibi!
Oha.
Bibi sakız atıyor.
Bibi double attı.
Botlar kurtarın.
Bibi double yaptı.
Atma atma, kutunun üstüne atlayacağım.
Bibi double.
Evet.
Hiper açtı, hiper açtı.
Yine öldük.
Ona dalma,
Sen sen
Bizimki elliye bile düştü.
Sürüş sürüş dalma.
Bizimki öl. Bizimkine bir tane bile gelmedi oğlum.
Aa, lan bu ay çok var.
Yuh yuh.
Hiperli ulti, hiperli ulti.
La.
Def, def.
Selamun aleyküm.
Ya.
Aa, hiperimi kullandım orada. Sen niye bir Mustafa?
Ah orada. Öleceğim, yardım et. Lan bot yardım et. Hayır otuz saniye kaldı, biz kazanacağız. otuz saniye kaldı, biz kazanacağız. Kazanacağız lan. Öl lan.
Şu an bunu kazanırsa arkadaşlar üç bir oluyor.
Canıma baksana bir.
üç bir, üç sıfır, üç sıfır.
Hayır öyle. Oluyor.
Kazandılar.
Canım. Öl. Ölmüyor oğlum. Bug'lı lan bu. Sakın hasar vermesinler. Dikkatli olun. üç saniye içinde hasar vermesinler. Oh.
Kazandılar.
Yay. Oha, bot bile yıldız oyuncu olmuş. Yuh.
Ya ıı, ben Surge oynamam.
Ben sana dedim bak bak seçmedim.
Ben en sevdiğim karakterlerden birini seçiyorum. İkinci en sevdiğim.
Botları kapat. Botları kapat.
Tamam. Hazır ver.
Bekle dur. Karakter değiştiriyorum. Uçmalı bir şey. Ya da dur yanlış. Çıkış ya da.
Aha.
Yanlış seç.
Bitti lan sen. üç sıfırız ama biz ona.
Gel bakayım. Oha, Frank almış. Çok kötü bu. İşte bu çok kötü bir şey. Öl!
Sana kaldım uzaktan dediğim gibi ölecek.
Oha, tek attı.
Kaç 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 kaç. Ultini basacaksın. Ultini. Umursama, umursama. Boom.
Aa, yeter.
Ultim yok, ultim doldu. Hiper, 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 hiper. Hiper.
Selamun aleyküm kardeşim.
Of, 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 of. Geldi. Vur ölecek, vur ölecek, vur.
Trabzonspor'da Şenol Güneş dönemi. Vay be.
İki vur ölecek, iki vur ölecek.
Öl bakayım sen şöyle. Öl. Öl. Öl.
Ya Edgar'la oynuyor ya, ben bir P C'den.
Bu manyak. Ah be. Neyse canı çok az. Canı çok az. Patlatmam lazım.
Vur doğdu, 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 doğdu.
Ultim doldu. Doldu.
Selamun aleyküm.
On.
Merhabalar. Ultra savaşı gitti.
Ya kız oyunları oynayıp unutmayın demeyin ya.
Bombaya.
Ben şimdi kız oyunları mı oynayacağım ya?
Ya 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 ya.
Bu tur bitsin ama bir tur daha var. Ya arkadaşlar dört sıfır dört.
Bu kadar. Bunu kazanırsam ne oluyor? Bebek videosu. Allah. Bunu seçeceğim çok kötü. Bunu seçeceğim güzel ama bunu seçeceğim. Ama iki seviye ise. Hesaplaşma var şimdi tek açmışsın. Hadi hazır ver hazır. Hazır ver hazır.
Sen nesin?
Ya.
Ben biraz kasılayım sonra.
Ben kaçacağım. Ben kaçarım.
Seni iki saniyede ezerim bu oyunda.
Ben ne yapacağım?
Arkadaşlar ee, şey yazın yorumlara. Ee,
En sevdiğiniz oyun.
en sevdiğiniz oyun.
En çok beğeni alan, en çok be- beğeni alan oyun oynayacağız.
E, evet. Bir de şey e, arkadaşlar Yusuf'la birlikte oynamamızı mı istiyorsunuz ya da böyle e, dostluk savaşlarının gelmesini mi istiyorsunuz? İkisini de çekeceğiz ama hangisini daha çok beğenirseniz ona göre daha çok çekeriz onu. Yani dostluk savaşı yani
Ve, ve en beğendiğiniz oyunu da yazın.
evet. Yani e, mesela daha çok dostluk savaşları geldi. Daha çok dostluk savaşları çekeceğiz. E, ya da birlikte
Hani en çok beğeniyi ne zaman kim hangisi alırsa o.
evet. Mesela biz şey yapalım. Bir tane yorum yapalım. Diyelim ki arkadaşlar e, yoruma
Gelme. Bu kadar.
aa kız oyunları oynamak zorunda kalacağım.
Aa, kız oyunlar oynayacak. Kız oyunlar oynayacak.
Görüşürüz. Video bitti.
Aa!
E, abone olmayı
Like atmayı, yorum yapmayı.
unutmayın. Ya hızlı videoyu olsun. Evet, devam ederiz. Ee, böyle videoların gelmesi için e, videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ve on bir evet, hoşça kalın.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.